Minecraft'ta modlu survival yapacağız. Bir tane şey buldum. Silah ekstra eşya modu buldum. Ekstra item ekli oyun içerisine. Onunla birlikte bugün modlu survival'a başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oradan kamera modunu değiştirdim. Şöyle içerisinden bir tane balta tekrar alacağım. Şöyle mesela baltayla bunu direkt kıralım. Hiç uğraşmamış oluruz. Hepsi envanterimize gelir. Biraz odun toplayalım şuradan. Bunu da kıralım. Bunu da kıralım. Kıralım. Tamam. Haritayı bir açalım bakalım. Neredeyiz? Şu tarafa doğru ilerleyesim var. Düzlük bir alan gibi bir yer gördüm. Diyeceğim de pek düzlüğe de benzemiyor yani, dağlık. Çünkü Bedrock'ta yani telefondan oynamaya alışkın değilim fazla. Yani bilgisayarda oynadığıma göre biraz daha farklı oynamak zorunda kalıyorum. Umarım mod sorunsuz bir şekilde kurulmuştur diyeceğim. Galiba kurulmuş. Bakalım. Evet arkadaşlar, modumuz sorunsuz bir şekilde kurulmuş gördüğünüz gibi. Burada modla gelen itemimiz var. Hemen şunlardan toplayalım. Fena değil bunların da. Demirle hemen hemen eşdeğer. Can açısını bilmiyorum. Bakır gibi bir şey. Bakır gibi lapis gibi çok çıkıyor. Ama gücü o kadar şey değil. Düşük değil bakırınki kadar. Yani bir dakika. Ben bunu açacağım. Tamam. Böyle daha iyi oldu.
Telefon ısındı hafiften. FPS drop'u yaşatmaya, dokunmasına gecikmeye başladı maalesef. Öyle problemler olabiliyor. Şuraya da geçelim. Şu bakırları da toplayayım. Maden yapmayı çok seviyorum. Güzel oluyor. Şimdi mod kurulu, bunu da tam teyit etmiş olduğumuza göre. Kömürleri de alalım. Kömür lazım olacak. Çok eşya pişireceğiz çünkü. Karşıda creeper var. Anam, bir an aşağı düşeceğim sandım ben ya. Hareket edebilir miyim artık telefonu? Zıplama tuşunun yerine keşke kendimiz özelleştirip ayarlayabilseydik. Normal olarak bu dokunum farklı bir yer var. Oraya basmaya alışkınım. Buraya basmaya alışkın değilim. Koyun keselim de. Şöyle makas yapalım. Makas demişim. Koyunla makas, evet. Yünlerden bir tane yatak yapalım. Geceyi o şekilde atlatmaya çalışalım. Geri karşıya geri döneceğim. Koyun vardı çünkü geldiğim tarafta.
Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love,
Buralarda koyun olacaktı. Lan ne oldu bu koyunlara? Ana, koyun yok arkadaşlar. Gece gece bizi dövmesinler. Ben aşağı doğru kazıyorum. Klasik ilk gece geçirme tekniği. Ben de diyorum niye koyamıyorum?
Ama şimdi buraya koyar mısın artık? Ha, çok şükür. Hı. Biraz şimdi buradan taş kazacağım ben. Taşlarla bir tane fırın. Niye böyle bu kadar oluyor ya? Hı, şimdi oldu. Şu an daha alıştı yapıyor. Ve işte birkaç bölüm sonra Netherite falan bulmaya başladığımız zaman bir tane ekstra gelen modla gelen bir çalışma masası var. Bizim esas o güçlü olacak olan itemleri falan filan vesaireleri oradan yapacağız. Mesela quartz'tan falan set yapılabiliyor. Çok da güçlü oluyor yani. Kılıcı keskinlik 5 bastığında 20 vuruyor. Bu kadar güçlü eşyalar falan. Bir tane crafting yapalım. Gördüğünüz gibi bakın. Burada hemen gelmiş bak. Kömürden kazma falan filan diyor. Şu an onlardan yapmaya gerek var mı? Yok tabii ki. Yani yapmanın bir lüzumu yok. Bunlar gerçek. Bunlara topla. Ya bir yapabilir miyim artık? İçerisinde kömür. Evet, silver çıkmış arkadaşlar. Bakın buradan gördüğünüz gibi bakın. Bir ton şey var. Ruh kılıcı işte. Bir şey farklı farklı şeyler. Ve silver elmasla aynı şeymiş. Aynı hasar vuruyor. Şu mesela var, bu çok güçlü. Quartz kılıç dediğimde bu 14 vuruyor gördüğünüz gibi. Şey güçlendirilmiş cam işte. Normal camda. Ametisten kazma işte. Bunlar var mesela, bunlar çok hızlı kıran eşyalar. Bunların hepsini zaten ilerleyen bölümlerde yavaş yavaş yapacağız. Bir aksilik çıkmazsa. Bunlar zaten bildiğiniz. Bundan yapmak birazcık zahmetli başlangıçta. Gece görüş iksiri falan craftlamamız zorunda.
Şimdilik bir tane kazma yapacağız. Böyle böyle devam edeceğiz. Devam edelim. Birbirine bağlı.
Var. Oluyor. Alma. Ya. Sonunda koydum. Daha hala sabah olmamış. Video kaydını durduruyorum ben burada arkadaşlar. Sabah olduğunda tekrar devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, video kaydını durdururum dedikten birkaç böyle saniye sonra hava aydınlanmaya başladı. Ben hemen kayda girmeliyim. Şöyle artık çıkabilir miyim? Taş toprak moprak koyarak. Çıkmak istiyorum artık buradan. Yeter artık. Ih. Kaçın. Yan. Yan böyle. Bana bak, hala vuruyor. Vurma oğlum. Heh şöyle. Oh, kemiğimiz doldu.
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Show you want to enter, you can turn back now. You don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. It's up to you, so you decide, you decide. Could you love me at my worst till the coffin's in the dirt? Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted.
Yok. Daha farklı bir şeyler. Benziyor sadece. Aha köpke. Deneyelim. Aha köpek. Köpeğimiz oldu. Tamam. Köpeğin ismini siz yorumlarda bir tane isim bulun bakalım arkadaşlar. Güzel olanı seçelim. Devam ediyoruz.
Love me at my worst till the coffin's in the dirt. Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge.
Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're just get out. A haunted, haunted, I'm a haunted house. But could you love a haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're just get out.
Bak şura olabilir, şu taraf. İleri baktığım taraf olabilir. Oraya doğru gidebiliriz yavaştan. Tamam, daha fazla telefonu patlatmaya çalışmanın bir manası yok. Bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Tamam, dur, ne oluyor? Siyah mürekkep alınabilir mi aslında? Bu güzel oluyor. Siyah boya yapımına bayılıyorum. Siyah yatak mükemmel. <sighs> Telefonda ısındı. Hissediyorum şu an. Hissedebiliyorum o ısıyı. Kardeşim kalkar mısın artık? Heh. Sal beni, ilerleyeceğim. Şuradan şöylemesine. Ih. Tamam ya. Buraya yerleşelim şimdi. Şeker kamışı da var. Crafting burada zaten. Tam buraya yerleşeceğim abi. İki tane crafting koydum tamam. Al. Uyuyalım. Sabah olsun. Köpeği burada yatıralım. İsim etiketi bulduğumda buna ismini veririz. Köpek nerede? Köpek. Köpek nerede kaldı acaba? Neredesin lan? Oğlum nerede kayboldun gene ya? Neyse, o bir gün gelir buraya doğru bir yere.
Büyük ihtimal sudan yüze yüze geliyor şu an. Bu değişik mi? Değişik değişik şeyler var. Neyse. Sandığımızı da koyalım. Kırdığımız sandığımız işte bunu kıralım. Şöyle. Bu yönde koyacağım. Uyuyalım. Ya uyumayı deniyorum. Spawn point alalım işte. Öf. Onu da karıştırdık. Sığır etlerini atalım. Bir yandan da şu şeker kamışlarını şöyle toplayacağım. Hepsini. Tek bir yere hepsini tek tek böyle dizeceğim. Çoğalsınlar. Daha çok şeker kamışı olsun. Başka bir yerde var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Tamam. Hayvanları şimdilik ellemeyeceğim. Şuraya hemen bir tane çapa yapalım. Taştan.
Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah.
Çekirdeğine. Tamam. Şimdi buraya ufak bir tarla. Şu çiçekleri de şöyle koyalım. Şimdi şuradan işte tohum bulmak derken evet, tohuma tek atmak. Güzel güzel. Şanslıyız şanslıyız. En azından bir yani şu an öyle hissediyorum. İleride ne olur bilemem. Şunu ekelim. Şunu da ekelim. Etrafta çok ağaç yok. O yüzden şu fidanları ekeceğim. Büyük ihtimal şu akasya fidanlarından pek bir yapı falan yapacağımı sanmıyorum. Ama bilmiyorum neden olmasın. Renkli odun yapabiliyorken bilmiyorum. Yapılabiliyor mu da? Bu mod acaba bu kurduğum mod paketinin içerisinde olan bir şey miydi? Pardon hocam. Yanlışlıkla vurdum. Gelişine var ya, koydum kafasına da yapıştırdık bir tane. Tamam. Şimdi şu diğer eşyalarımızı buranın içerisine bırakalım. Ekmek yenir. Bunu yiyebilirim. 2 tane demirimiz varmış. Demiri de pişiririz. Bunu koyalım. Şu kaktüsü şuraya koyalım, pis şey yapsın. Büyüsün yavaş yavaş. Yeşil boyayı kullanmak isterim açıkçası. Bal kabağı. Bal kabağını da yetiştirmeye başlayalım hemen tohumuna çevirelim. Karpuz tohumu isterim ya. Karpuz tohumu güzel olur.
Bu tarafa doğru büyümezler inşallah. Ya o tarlanın dışına doğru büyüsünler. Bunu isterim şu anda. Açıkçası. Tamam, bunlar pişti. Demirleri pişirelim hemen. Bak pişiremiyorum. Baga giriyor. Oyun sağ olsun. Zümrütten de yapılabiliyor yani. Elmasla aynı güçte. Açıkçası yani zümrütten bu şekilde bunları kullanarak yapar mıyım? Sanmam. Prizmarın elması falan var. Değişik bir ton eşya var arkadaşlar burada. Yapılabilecek mesela böyle bir cevher var. Bunlar işte elması, bunun enchantlı elmasını da yapabiliyoruz ama bu masada yapamıyoruz. Çok fazla vuruyor da. Çok güçlü yapıyor insanı. Daha önce denedim bir defa. Mesela ziyaretçimiz var. Ağzına tükürdüm ya. Sen misin buraya bizi ziyaretçiye gelen he? Gece bunlar bizle uğraşır diye tedirgin. Yalan yok. Aha. Aa, büyüdü. Demirlerimizi de toplayalım. Şey yapalım. Bunlar da hemen bir tane makas. Tamam. Artık ben bunları kırparım yavaş yavaş. Kırkalım. Yün. Yünleri de topluyorum. Netherite ararken lazım olacak bize. Gel buraya. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Şimdi yoruma yazıyorlar. Pardonlar çıktı çıkalı eşekler çoğaldı. Aha şunu da kırkalım. Artık bölümümüzün de yavaştan sonuna gelelim. Editlemesi var biraz uzun sürüyor. Çok bir şey yaptım yok açıkçası editte ama. O işte videoyu mesela aralara geçiş efekti eklemek için videoya gidip mecbur telefonun normal kendisinden kırpmam falan gerekiyor. Programın yüzünden. Tamam, bu tohumları da topladık. Bunları da şuraya doğru ekeceğim. Bunlar büyürse eğer mecbur bu tarafa büyümek zorunda kalsın. Şuraya da bir tane blok koyarız. Bunun da üzerine büyüyemez. Şöyle mesela. Buraya da büyüyemez. Hepsi bu tarafa doğru bakmak zorunda kalsın.
Video şimdi. Evet arkadaşlar, videomuzun buradan da yavaşla buradan sonuna gelelim videomuzun. Gördüğünüz gibi birazcık etrafta gezdik. Pek bir şey bulamasak da. Yani işte bunları yaptık. Zümrüt falan bulduk bir tane. Ufaktan tarla yapmaya başladık. İşte makasımızla yünleri falan kırpıyoruz falan filan. Zaten izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.